Hazreti Peygamber'in Zülcevşen Dababî'yi İslâm'a davet etmesi. Zülcevşen şöyle anlatıyor. Resul-i Ekrem, Bedir Savaşı'ndan geldikten sonra ona El-Karha isimli kısrağın yavrusu olan bir at getirdim ve dedim ki, sana Karha'nın yavrusunu getirdim ki onu binek edinesin. Resul-i Ekrem, ona ihtiyacım yok. Eğer Bedir zırhlarından en seçkinini onunla değiştirmemi istiyorsan bunu yaparım dedi. Dedim ki, bugün onu herhangi bir silahla veya herhangi bir güzel atla değiştirmek istemiyorum. Resul-i Ekrem, o halde ona ihtiyacım yok dedi ve sonra buyurdu. Ey Zülcevşen! Niçin Müslüman olmuyorsun? Bu işin ilk ehlinden olursun. Ben, hayır, Müslüman olmam dedim. Resul-i Ekrem, niçin diye sorunca dedim ki, kavmimi gördüm, hepsi senin aleyhindedir. Resul-i Ekrem, onların Bedir'de uğradıkları şeyler senin kulağına nasıl geldi diye sordu. Dedim ki, bu benim kulağıma geldi. Resul-i Ekrem, o halde biz sana açıklıyoruz dedi. Ben, eğer sen Kabe'ye galip gelir, orayı mesken edinirsen, o zaman ben de gelirim dedim. Resul-i Ekrem, yaşarsan onu görürsün dedi ve sonra, ey Bilal! Bu kişinin heybesini al, hurmadan ona da ver dedi. Ben Resulullah'ın huzurundan ayrılırken arkadaşlarına, iyi bilin ki bu kişi Beni Amir süvarilerinin en iyisidir dedi. Zülcevşen anlatmaya devam eder. Allah'a yemin olsun ki ben El-Gur'da aile efradımın yanındayken bir süvari geldi. Halk ne yaptı diye sorduğumda dedi ki, Muhammed Kabe'ye galip geldi ve Kabe'yi aldı. Kendi kendime, annem matemimi tutsun. Eğer o gün Müslüman olsaydım ve Resulullah'tan El-Hire'yi isteseydim, Resul-i Ekrem bana orayı verirdi dedim. Bir rivayete göre Resul-i Ekrem ona, niçin Müslüman olmuyorsun dediğinde o şunları söylemiştir. Kavmimi gördüm, seni yalanlıyordu. Seni memleketinden çıkarttılar ve seninle savaştılar. Dikkat ediyorum. Bakalım ne yapacaksın? Eğer onlara galip gelirsen sana iman eder, tabi olurum. Eğer onlar seni mağlup ederlerse sana tabi olmam.
Hazreti Peygamber'in Beşir bin Hasasiye'yi İslâm'a davet etmesi. Beşir bin Hasasiye şöyle anlatıyor. Resulullah'a vardım. Beni İslâm'a davet ettikten sonra, İsmin nedir diye sordu. İsmimin Nezir olduğunu söyleyince, hayır, sen Beşir'sin dedi. Böylece Resul-i Ekrem beni Suffa'da misafir etti. Resulullah'a bir hediye geldiğinde bizi onda ortak kılardı. Ona bir sadaka geldiğinde tamamını bize verirdi. Bir gece Resul-i Ekrem çıktı. Ben de onu takip ettim. El-Baki denilen mezarlığa geldi ve onlara, ey müminlerin mümin kavimleri, selam sizin üzerinize olsun. Biz size layık olacağız. Kesinlikle biz Allah içiniz ve ona dönüş yapıcılarız. Siz geniş bir hayra isabet ettiniz. Uzun bir şerri geçtiniz, dedi. Peygamber bunları söyledikten sonra bana bakarak, sen de kimsin, dedi. Dedim ki, ben Beşir'im. Bunun üzerine, Allah'ın senin kulağını, kalbini ve gözünü İslam'a açıp seni, eğer biz olmasaydık, arz ehlini yıkar, yere batırırdı diyen Rebiatül Feres kabilesinin arasından kurtardığına sevinmiyor musun, dedi. Ben de, evet ya Resulallah, dedim. Resul-i Ekrem, sen niye geldin diye sordu. Dedim ki, senin düşmenden veya zararlı bir hayvanın seni ısırmasından korktum da ondan dolayı geldim. Hazreti Peygamber'in ismi belirtilmeyen bir şahsı İslam'a davet etmesi. Beladeviye'den bir adam şöyle anlatıyor. Medine'ye varıp El-Vadi denilen yerde konakladım. Baktım ki bir keçi için iki keçi pazarlık yapıyor. Müşteri satıcıya bana biraz ucuz ver diyordu. Kendi kendime şu insanları sapıtan, dalalete götüren Haşimi, Resul-i Ekrem'i kastediyor, o mudur acaba dedim. Baktım bedeni güzel, alnı geniş, burnu ve kaşları ince. Göğsünün tam başından göbeğine kadar bir ip gibi siyah tüyler bulunan bir kişi. İki eski elbise giymişti. Bize yaklaştı ve "Selam sizin üzerinize olsun" dedi. Biz de onun selamına karşılık verdik. Aradan biraz zaman geçti. Müşteri, "Ey Allah'ın Resulü, bu keçinin sahibine bir şeyler söyle de bana biraz kolaylık göstersin" dedi. Bunun üzerine Resul-i Ekrem elini uzatıp, Bu sizin mallarınız. Siz ona sahipsiniz. Umarım ki kıyamet günü Allah'a vardığında herhangi biriniz haksız olarak malında, karnında, ırzında benden bir şey talep etmeyecektir. Satarken, satın alırken, verirken, hükmederken, başkasının hakkını eda ederken kolaylık gösteren bir kişiye Allah rahmet eder dedikten sonra geçip gitti. Dedim ki, yeminim olsun ben bu kişiye yetişeceğim. Çünkü bu kişi çok güzel konuştu. Ona tabi oldum ve dedim ki, ey Muhammed! Bu söz üzerine o bütünüyle bana yöneldi. Ne istiyorsun? Dedi. Ona, halkı dalalete götüren, helak eden, atalarının taptığı tanrılara ibadet etmekten men eden sen misin? Dedim. Resul-i Ekrem, sözünü ettiğin zat Allah'tır buyurdu. Ben, o halde insanları neye davet ediyorsun diye sordum. O da, Allah'ın kullarını Allah'a davet ediyorum dedi. Ben, sen ne diyorsun deyince Resul-i Ekrem, şehadet ederim ki Allah'tan başka mabut yok ve ben Muhammed Allah'ın elçisiyim. Bunları yaparken bana nazil olan Kur'an'a iman edecek, Lat ve Uzza'yı inkar edeceksin. Namazı eda edecek, zekatı vereceksin dedi. Bunun üzerine zekat nedir dedim. Resul-i Ekrem, zenginlerimizin fakirlerimize servetlerinin bir miktarını vermeleridir buyurdu. Senin kendisine davet ettiğin ne güzel bir şeydir dedim. Andolsun Muhammed o zamana kadar bence nefes alıp veren herkes içinde en buğz ettiğim kimseydi. Fakat o çocuğumdan, babamdan ve bütün insanlardan daha sevimli oldu benim kalbimde. Dedim ki, bildim, anladım. Resul-i Ekrem, anladın mı? Deyince, evet anladım dedim. Bunun üzerine Resul-i Ekrem, Allah'tan başka mabud olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şahitlik eder misin? Bana nazil olana iman eder misin? Dedi. Ben de, ey Resulallah, iman ettim dedikten sonra şunu söyledim. Başında birçok kimsenin bulunduğu bir suya gitmek istiyorum. Beni davet ettiğin dine onları davet etmek istiyorum. Umarım ki onlar da sana tabi olurlar. İzin verir misin bana? Resulullah, peki git, onları İslam'a davet et dedi. Böylece o suyun başındaki insanların erkeği ve kadınıyla hepsi Müslüman oldu. Resul-i Ekrem bu icraatımdan sevinerek başımı sıvazladı.
Yahudilerden bir genç Hazreti Peygamber'e hizmet ediyordu. Hasta düştü. Resul-i Ekrem onu ziyarete geldi. Başucunda oturdu ve ona "Müslüman ol" dedi. O da yanında oturan babasının yüzüne baktı, izin istedi. Babası "Ebul Kasım'a itaat et" dedi ve çocuk Müslüman oldu. Resul-i Ekrem dışarı çıkarken şunları söyledi. Hamd o Allah'a mahsustur ki bu çocuğu benim vasıtamla cehennemden kurtardı. Hazreti Peygamber'in Ebu Kuhafe'yi İslâm'a davet etmesi. Resul-i Ekrem Mekke'ye girdiğinde oradaki problemleri hallettikten sonra mescitte oturdu. Hazreti Ebu Bekir, babası Ebu Kuhafe'yi Resul-i Ekrem'e getirdi. Hazreti Peygamber Ebu Kuhafe'yi görünce, "Ey Ebu Bekir, niçin ihtiyarı bırakmadın? Ben onun yanına giderdim" dedi. Hazreti Ebu Bekir, "Ey Allah'ın Resulü, onun senin yanına gelmesi, senin onun yanına gitmenden daha müstehaktır" dedi. Resul-i Ekrem, Ebu Kuhafe'yi önünde oturttu ve mübarek elini Ebu Kuhafe'nin kalbi üzerine koyarak şöyle buyurdu. Ey Ebu Kuhafe! Müslüman ol, kurtul. Ebu Kuhafe Müslüman oldu, hak şehadeti getirdi. Ebu Kuhafe'nin başı ve sakalı bembeyaz olduğu halde Resulullah'ın huzuruna getirilmişti. Hazreti Peygamber, "Şu beyazlığı kına gibi kapattınız. Fakat siyah kına sürmekten onu koruyunuz" dedi.